쇠 손을 Aynasında anam bana böyle demiş Yana döner bir anam ben Bir demeten yattı sabla Canım kimi sev veteni O beslemiş oğul sen Bayrağını möhkem sağla Serhedini tez tez yokla Gehraman ol oğul sen de öldüler sözünü dile almayın. Onlar yaşayırlar, siz unutmayın. Adın tarihlere yazdı şehitler. Hakkın dergahına kalktı şehitler. Şehitler. Tanıram Tanıra. Tanıram. Yemekten, içmekten tanıram. Senin anan ağlarken gülmekten tanıra. Sen vatan için, bizim için şehir olarken seni gör. senden ötürü can vermeye cümle hazırız. Senden ötürü kan dökmeye cümle kadiriz. Üç renkli bayrağınla mesut yaşa. Minlerle can kurban oldu. Sinan herbe meydan oldu. Hügugundan geçen asker her bir kahraman oldu. Sen olasan Gülistan. Sana her an can kurban. Sənə min bir məhəbbət. Sinəmdə tutmuş məkan. Namusunu hifz etməyə. Bayrağını yüksəltməyə. Cümlə gənclər müştaqdır. Şanlı vətən. Azərbaycan.